Amcacığım. Ben de şimdi işten çıktım, akşam katılırım yanınıza. Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Sena?
Abi.
Hayatım neden ağlıyorsun? Ne oldu? Ha? Canım benim.
Daha fazla dayanamıyorum abi.
Hayatım ne olur ağlama artık. Ne oldu anlat bakalım.
Bana kötü davranılan bir evde yaşamak istemiyorum artık. Annem o adamla evlendiğinden beri evde bana huzur yok.
Anlaşıldı. Annemin buraya geldiğinden haberi yok değil mi?
Yok tabii ki. Haber mi vereceğim bir de? Zaten o da kocası da mutlu olmuştur gittiğime.
Senacığım. Bak bu yaptığın yanlış biliyorsun değil mi sen de? Ha?
Bak abi şimdiden söyleyeyim. Eve geri dönmem için baskı yaparsam bir daha kaçarım. Bu sefer senin yanına da gelmem.
Hayır hayır tamam tamam.
O eve geri dönmeyeceğim asla, bunu bil.
Tamam tamam güzelim benim tamam. Bugünlük bir yer bulalım sana. Sonra bakarız. Ne yaparız diye konuşuruz.
Beni bırakmayacaksın değil mi abi?
Seni hiç bırakır mıyım küçük cadı? Oh hiç bırakır mıyım seni? Hadi gel. Gel bakalım.